Bugün güveç yapıyorum. Ramazan'da da çok güzel bir menü. Ee, çok fazla patlıcan, patates kullanmadım. Et ve biberlerle ve sarımsak, soğan kullandığım bir güveç. Ben çok fazla sebze girince sevmiyorum. Küçük bir güveç kabım var. Biraz daha büyük olsa daha rahat çalışacaktım. Ee, biraz tereyağı aldım. Ocağımın altı açık ve tereyağını eritiyorum. İçerisine kuzu etim vardı. Kemiksiz kuzu eti, onları koyuyorum. İsterseniz etleri biraz mühürleyebilirsiniz. Bu arada pişiyor zaten. Ocağın altı açık demiştim. Tuzunu ilave ettim. Biraz kekik ilave ediyorum. Bir tane de kuru soğanım var. Onu ortaya şöyle yerleştiriyorum. Taze sarımsağım var, onu koydum ve normal sarımsaklarımı yaklaşık dokuz on diş kadar sarımsak kullandım. Kapya biberlerim vardı, onları koyuyorum. Yeşil biberleri koyuyorum ve üzerine halka kestiğim domatesleri de ilave ediyorum. Geri kalan etleri üzerine koyacağım ama güveç kabım etlerin tamamını almadı. Sarımsakları ve biberlerimi tekrar koydum bir kat daha. Domatesi de koydum. Acı e, biberler var, kırmızı kurutulmuş, onlardan da koydum. Bir kaşık, e, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası var. Onu birazcık sulandırdım, çok az yağ da ilave ederek. Bu arada e, güvecim pişmeye devam ediyor. Biraz daha kekik ilave ettim. Başka baharat kullanmadım çünkü biberlerim çok acı. Ve üzerine bu sosu koyuyorum. Dediğim gibi güveç kabım eğer biraz büyük olsa daha rahat çalışacaktım. Su hiç koymasanız daha güzel olur. Ben e, sosum üstte kaldığı için birazcık suyla aşağıya indirdim onu. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık üç saat çok kısık ateşte pişireceğim. Bu arada üstüne biraz daha tereyağı ilave ettim. Kapağını kapattım. Suyunu kontrol ediyorum arada ama üç saat kadar çok kısık ateşte pişti. Hiç su koymamanızı tavsiye ediyorum tekrardan. Ee, sebzeler kendi suyuyla pişiyor zaten. Güvecim hazır, tadı harika. En önemli püf noktası bunun bol sarımsaklı olması. O gerçekten çok güzel bir aroma veriyor. Afiyet olsun.